Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver, beraberinde il teşkilatıyla birlikte Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan'ı ziyaret etti.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim çalışmaları kapsamında Sivrice'deydi. Işıkver'e M H P İl Başkanı Yunus Bal ve M H P İl Genel Meclis Üyesi Raif Arslan da eşlik etti. M H P Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver ve beraberindekiler Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan'ı makamında ziyaret etti. M H P Elazığ Milletvekili adayı Işıkver, Sivrice ilçesine her türlü hizmetin gelmesi için çalışacaklarını söyledi.
Bunlarla iftihar ettiğimiz Sivrice Belediye Başkanımız yine yapmış olduğu çalışmalarla İl Genel Meclis üyeliği nasıl yapılır? Neredeyse bunun tarifini yapan kıymetli kardeşim İl Genel Meclis Üyem Raif Aslan, ilçe başkanımız, il başkanımız, yine Sivrice'de bize refakat eden İlhan Arpacı kardeşimizle beraber zaten ciddi izler bıraktığımız, ciddi hukuklar geliştirdiğimiz, çok kutlu mücadeleler verdiğimiz ve gelişmesi için hakikaten çok ciddi emek verdiğimiz ve bundan sonrası için de ciddi bir misyon ve misyon üstlendiğimize inandığımız Sivrice'mizde bugün bir gönül köprüsü daha kurma fırsatımız oldu. Çok güzel çalışmalar yaptık. Sivrice bir kez daha bizi bağrına bastı. Ben buradan Sivrice'nin bütün problemleriyle hemhal olacağımıza Milliyetçi Ülkücü Hareket'in milletvekili adayları adına, yine teşkilatımız adına da il başkanımız buradalar. Bundan sonraki süreçte bundan önce yapmaya muktedir olamadığımız hizmetleri de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir temsiliyetle M H P'yi temsil edecek olan milletvekillerimizle Sivrice'ye her türlü hizmetin gelmesi için gecemizi gündüzümüze katmaya, Sivrice için emek vermeye, Sivrice için fedakarlık yapmaya söz verdiğimizi bir kez daha Sivrice'lilerle paylaşmak üzere bugün buradaydık.
Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan ise Semih Işıkver'in hiçbir dönem kendilerini yalnız bırakmadığını belirterek ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
Şekilde mesai yürüttüğümüz çok değerli bir kardeşimiz.
Eyvallah başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Seçim çalışmaları kapsamında ilçemizde ziyaret ettiler. Hem parti binamızı hem belediyemizi hem esnafımızı beraber gezdik. İnşallah nasıl ki otuz Mart iki bin on dokuzda Sivrice bu mahcubiyeti bize yaşatmadıysa, bu zaferi bize yaşatmadıysa on dört Mayıs'ta da aynı zaferi bize yaşatacaktır.
Eyvallah.
Tabii bizim için bu seçimler oldukça önemli. Sivrice için bir kat daha önemini şuradan belirteyim. Ee, Sivrice bu dönemi vekilsiz geçirdi Sayın Vekilim.
Evet, evet.
Ve bunun acısını çok yaşadık. İlçemize bu nedenden dolayı da istediğimiz hizmeti alamadık. Ama istediğimiz hizmeti alamadık derken tabii ki birçok hizmetler yaptık. Yeniden bir Sivrice yapıyoruz. Kentsel dönüşümüyle, doğalgazıyla, altyapısıyla, sahilleriyle birçok burada sayamayacağımız hizmetlerimizi yaptık. Fakat tabii ki bir vekilimiz olsaydı E, emin olun ki ben bunu e, onunla çarpardım. Ve inşallah on dört Mayıs'tan sonra vekillerimizle birlikte biz bu ilçemizi kalkındırmaya, güçlendirmeye devam edeceğiz. Ve Sivrice kendi e, gelişimi için, e, bir nevi kendisi için e, bunu başaracaktır.
M H P Elazığ İl Başkanı Yunus Bal, Sivrice ilçesini hak ettiği yere getireceklerini söyledi.
Da vekilim de değindi. Hizmet için biz bu yola çıktık. Bu hizmet içerisinde de mevcut sistem içerisinde Elazığ'da birçok problemler geçmişte de olmuştur. Biz bu köprü vazifesini çok iyi yapacağımıza inanıyoruz. O yüzden de yine diyorum, Sivrice halkı rahat olsun. Biz Sivrice'yi Allah'ın izniyle hak ettiği yere kadar getireceğiz. Vekilimiz sonuna kadar zaten Fahri de Sivriceli olduğu için Sivrice'nin haklarını sonuna kadar savunacaktır.
Sivrice İl Genel Meclis Üyesi Raif Arslan on dört Mayıs seçimlerinde zafere ulaşacaklarının altını çizdi.
İlçemiz derken zaten sizin kendi ilçeniz. Çünkü iki bin on dokuz yerel seçimlerinde bizim kadar canla başla savaştınız burada ve bizi zafere ulaştırdınız. Allah'ın izniyle biz de on dört Mayıs seçimlerinde biz zafere ulaşacağız hep beraber.